Bırak lan! Önce babama, sonra bana ihanet ettin! Bir daha seni bizim evin yakından görürsem, yan gözden baktığını görürsem öldürürüm lan seni! Ammim ammim demem öldürürüm seni! Sildim ben seni! Sakın gözüme gözükme! Sakın!
Bir cheeseburger soğan halkası. Sıradan alayım siparişiniz.
Siparişin nerede? İlan için gelmiştim.
Alımlarla Özkan Bey ilgileniyor. Hemen köşedeki masada.
Sağ olun, eyvallah.
Ne demiştin soyadını?
Taşkın.
Vallahi normalde form doldurmadan gelen kimseyi işe almam. Ama dua et ki bu sabah bir çalışanı işten kovdum. Şanslıymışsın.
İşe alındın mı?
Buradan alacaksın. Hızlı ol. Kasaya sıkışırsan hemen bana sor.
Tamam.
Arkadaşım, bugün alacak mısın benim siparişimi?
Ne istiyorsun?
3 cheeseburger, bir tane ayran, bir tane vanilyalı milkshake, iki de soğan halkası. Yalnız cheeseburgerlerden bir tanesi küçük olacak, diğeri double.
Buyur.
Kaçırdın değil mi?
Kardeşim, zahmet olmazsa bir daha söyler misin?
Keşke sizi buradan atıp makine koysalar yerinize. 3 cheeseburger, 1 ayran, 1 vanilyalı milkshake, 2 soğan halkası. Cheeseburgerlerin biri küçük, diğeri double. Tekrar etmemi ister misin?
Yok. Gerek yok, aldım.